Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oktay Hoca. Limiti bitirdik. Şimdi sürekliye geldik. otuz ikinci gündeyiz arkadaşlar. Hazırsanız başladık bile. Şimdi limitte ne demiştik? Şunu aklımızdan çıkarmayın demiştik. Hemen gösteriyorum. Bakın. Diyelim ki bir x ve y ekseni çizdim. Bir tane de grafik çizelim. Şöyle. Arkadaşlar bir f fonksiyonu vermiş olsun bana. Ne diyordum? Diyelim ki A noktasında görüntümüz ne olsun? B olsun. Şimdi soldan ve sağdan, bakın soldan yaklaştım B, sağdan yaklaştım B. Eğer eşit oluyorsa, yani limit limit x a'ya soldan fx eşittir limit x a'ya sağdan fx eşittir b oluyorsa ne diyorduk? Bu noktada limitlidir. Hatta şunu söylemiştik, demiştik ki bakın burada size f a'yı sorsam cevap veremezsiniz. Tanımsızdır dersiniz. Çünkü bu noktada bakın içi açık. Onun için biz e, limitte tanımlı olma şartı aramıyoruz. Aramıyoruz arkadaşlar. Bunu söyledik. Peki gelelim sürekliye. İşte artık o süreklilikte bu boş olan nokta ne olamaz arkadaşlar? Boş olamayacak. Tanımsız olamayacaktır. İçi dolu olmak zorundadır. Biz limitli olmaya bir ek şart daha ekleyip diyeceğiz ki evet, sağdan ve soldan limiti birbirine eşit olmalıdır. Ve aynı zamanda da bu noktada da hangi nokta? A noktasında da e, görüntüsü direkt B olmalıdır. Yani limite eşit olmalıdır. O halde diyeceğiz ki limit x a'ya soldan eşittir limit x a'ya sağdan, o da eşittir f a diyeceğiz. İşte demek ki bu ikisi sağlandığında limitli, üçü sağlandığında sürekli olur. Adı üstünde arkadaşlar, sürekli. E şimdi içi açık olsaydı sürekli diyemezdik ki. Geldi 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 kesildi burada. Süreklilik yok. Sürekli demek sürekli devam etmek anlamına gelecektir tabii ki arkadaşlar. Demek ki A noktasında tanımlı olmalıdır. Aynı zamanda limiti olmalıdır. Ve A noktasında limiti neye eşit olmalı? A'daki görüntüsüne. Zaten yukarıda söyledik. Limitli ek olarak, buna ek olarak ne söyledik arkadaşlar? O noktadaki A noktasındaki görüntüsü de bu limite eşit olmalıdır. Evet, bunlardan biri sağlamıyorsa süreksizdir diyeceğiz. Şimdi Arkadaşlar şimdi sürekli ise bir noktada bir fonksiyon kesinlikle limitlidir. Çünkü sürekli olmanın şartıdır limit. Değil mi? Ama limitli ise kesin süreklidir diyebilir miyiz? Hayır hocam. Aynı zamanda da tanımlı olmalıdır dememiz gerekir. Örnek olarak şunu aklından çıkarma, tamam mı? Hı. Evet, çünkü burada tanımlı olmadığından süreksiz diyor idik. Şimdi sorulara geçelim. Bunları uygulayalım birlikte. Arkadaşlar x eşittir bir noktasında sürekli olduğuna göre ne diyeceğim? Ben bunu şöyle de gösterebilirim. Yani illa lim yazmaya gerek yok. F A'ya sağdan demek, e, limitine sağdan yaklaştım. Yani x e, A'ya ne yaptım? Sağdan yaklaştım. F A'ya sağdan yaklaştım anlamına geliyor. F A eksi bu da limittir. Nedir? X'e A'da A'ya e, nedir? Soldan yaklaştım anlamına geliyor. Bu ikisi eşit olacak. Bir de üstüne F A olacak. Bu üçü oluyorsa ne anlama geliyor? Sürekli olduğu anlamına geliyor. Yani öyle de yazarsak şaşırmayın. Hani illa lim diye bir şey yazacağım anlamına gelmez. Zorunda değilim o <laughs> anlamda. A'ya giderken fx eşittir limit x A'ya soldan fx. Bu da F A değil mi? F A. Evet. A'ya sağdan yani daha büyük değer. Buraya mı koyacağım? biri koyuyorum. Tabii ki A burada bir oluyor. biri koydum. birin karesi artı iki eşittir. E, buraya koydum. iki çarpı bir artı B. Bir de ortaya koymak zorundayım. Bu da ne olacaktır? Orada x yok. Direkt a artı bir var. Yazdım. Burası üç geldi. iki artı b. O da a artı bir. E buradan değerli arkadaşlarım b'yi bir bulacağım. A'yı da iki bulacağım üçe eşit olması için. iki eksi birden cevabım ne olur? bir olarak bulunmuş olacaktır. Fonksiyonu kaç x tam sayı değeri için süreksizdir? Arkadaşlar sürekli olmamayla alakalı şu an ne öğrendiniz siz? Sağdan ve soldan limiti birbirine eşit çıkmazsa, yani limiti yoksa zaten süreksizdir arkadaşlar. Sürekliliğin ön şartı limitli olmazsa çünkü. Bir de bu noktada tanımlı değilse, tanımsızsa o zaman da ne oluyor arkadaşlar? E, süreksiz oluyor. Onun için burada yapmam gereken iki hamlede çözeceksiniz. Bir, tanımsızlık noktasına bak. Tanımsız yapan değerlere bak. Bir de neye bak? Kritik noktaya bak. Bu ikisine bakarsan süreksizlik noktasını bulursun. E arkadaşlar o halde Bakıyorum sıfır yapan değerleri buluyorum. on altı eksi x kare sıfır. X buradan dört ve eksi dört değerleri çıkar. Yalnız burada şuna dikkat et. X ikiden küçük eşitse diyor. Yani burada zaten biz dörde bakamayız. Bakamayız. Burada süreksizlik, çünkü ikiden küçük olanlara bak diyor veya eşit. Burada neyi alacağız? Eksi dört bizim için süreksizlik noktasıdır. Tamam mı? Bu bir. Geldim. Aynı şeyi aşağıda yapıyorum. X kare eşittir dokuz. X buradan üç ve eksi üç. Yine dikkat büyük iki. Yani bu sefer ona bakma, sadece buna bak diyor. Yani üç tanımsız yapıyor. Dolayısıyla süreksiz yapıyor diyoruz. Bu ikisi elde var. Doğru mu? üç ve eksi dört. Başka hocam kritik noktaya bak diyor. Kritik nokta burada nedir? Sağında ve solunda farklı e, değerler içeren ya da farklı fonksiyonlara götüren, parçalı fonksiyonlara götüren e, değerler oluyordu. Bu da iki mi arkadaşlar? iki. Zaten limitte anlatmıştık bunu. X eşittir iki. O zaman şunu yapıyorum. F ikiye sağdan bakıyorum. Bir de F ikiye soldan eşit çıkarsa ne ala, çıkmazsa ne yapacağız arkadaşlar? Süreksiz diyeceğiz. Şimdi ikiyi götürüyorum. E, sağdan dediği için büyük değerler için, yani ikiden büyük değerler için bir bölü ikinin karesi eksi dokuz. Yani bir bölü eksi bir bölü beş mi arkadaşlar? Peki ikiye soldan ne demek? Şuraya koy demek. Götürüp yerine koyuyorum. iki, iki bölü on altı eksi dört. Arkadaşlar dört bölü on ikiden dört bölü on iki yani eşit çıkmayacaktır kısacası. bir bölü üç çıkıyor. Eşit olmadığından bu noktada da sürekli değildir. Süreksizdir. Yani alırız bu noktayı da. Çünkü süreksizlik noktasıdır diyeceğiz arkadaşlar. üç eksi dört, bir de ne var? iki var. üç tane değer çıktı. üç tane diyoruz. Tamam mı? Anlaştık mı? Çünkü neden? F e, neydi o? Yani ikiye sağdan eşit değildir F ikiye soldan olduğundan limiti çıkmadı arkadaşlar. Limitli değil. Limitli olmadığından zaten süreksizlikten bahsedemeyiz. Mantık bu. Limitsiz. Demek ki iki, iki tane şeye bakıyoruz. Fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde sürekli olduğuna göre A artı B kaçtır? Arkadaşlar gerçel sayılar üzerinde sürekli demek her noktada sürekli demektir. Dolayısıyla burada kritik noktalarda da süreklidir anlamına geliyor. O zaman x eşittir eksi üçte d sürekli diyeceğiz. Şimdi o zaman f üçe soldan eşit f üçe sağdan eşit f üç mü diyeceğiz? Soldan da buraya mı koyacağım? üç eksi üçü. Eksi üç tabii bu. Eksi üçe, eksi üçe, eksi üçe.
Yazdım. Sağdan diyor iki bölü b eksi üç ve f üç. üçün karesi değil mi? Eksi üç. üçün karesi. Ee, evet. Eksi üçün karesinden dokuz. Buradan arkadaşlar eşitleyelim. Eksi üç a artı bir eşittir dokuz dersek eksi üç a eşittir sekiz. A buradan eksi sekiz bölü üç. Bu bir. Başka bir de b'yi bulacağım. Şuradan eşitlersem iki bölü dokuz eşittir b eksi üç. İçler dışlar yaptım. üç de bu tarafa attım. iki bölü dokuz artı üç eşittir yirmi yedi. yirmi dokuz bölü dokuz mu? B. Tamam. A'yı da buldum. B'yi de buldum. Bunları toplamak kaldı. Geri bunları da toplayalım. A artı B arkadaşlar. Eksi sekiz bölü üç artı yirmi dokuz bölü dokuz. Buradan da yapacağım şey burayı üç ile burayı bir ile eksi yirmi dört artı yirmi dokuz beş bölü dokuz cevabına ulaşırız değerli arkadaşlar. Geldim. Verilen hangileri için fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Kaçında süreklidir demiş. Süreklilikte değil arkadaşlar, limiti de olacak, aynı zamanda tanımlı olacak. Yani delikli noktamız olmayacak. Bir kere bakıyoruz. Eksi dört. Eksi dört bu tarafta bir yerde mi? Evet. Bir sıkıntı hiç görünmüyor. Kendisi yok ortada. Demek ki problem yok. Sürekli. Devam et. Eksi üç. Eksi üç sıkıntılı. Niye? Hocam limiti var. Sağdan soldan yaklaşım ki. Ancak bu noktada tanımlıdır. Eyvallah ama e, o noktadaki görüntüsüne eşit değil. Yani tanımlı olması da bu anlamda gördüğünüz gibi yetmiyor. Onun için eksi üçte ne değildir? Sürekli değildir. Eksi ikide bir problem yok şurada. Eksi birde bir problem yok. Burada evet. Sıfıra bakıyorum. Sıfırda da bir problem yok. Şurada birde de bir problem yok. Burada ikide de bir problem yok. Burada üçte de bir problem yok. Burada e, dört ve beş diyor arkadaşlar. dört, dörtte problem var. Şimdi dörtte şöyle zaten bir kere limit yok arkadaşlar. Paramparça olmuş. Teoman'ın Paramparça şarkısını söylüyor. Paramparça, paramparça. Cansın. <laughs> Devam ediyorum. Arkadaşlar dörtü de salladım buradan. beşte de bir sıkıntı görünmüyor. O zaman kaç tanesinde sürekli çıktı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de sürekli arkadaşlar diyeceğiz. Şimdi geldim. Kaç x reel sayısı için süreksizdir diyor. Arkadaşlar limitli değilse zaten sürekli değildir. Onun için e, ona da dikkat edelim. Şimdi aynı zamanda da tabii ki tanımlı değilse o noktada zaten değildir. Bir kere bu noktada sürekli değil. Çünkü içi nedir? Ee, şeydir arkadaşlar. İçi boş. bir, iki. Burada zaten limiti bile yok. üç. E burada da öyle. dört diyeceğiz arkadaşlar. dört.
Ne oldu ya, benim bu burnum kaşınıyor ya. Bruno Silva. Evet arkadaşlar geldim buraya. Limiti olduğu halde, heh işte çok güzel bir soru. Limiti olduğu halde süreksiz olduğu noktanın apsisi kaçtır? Şimdi bir kere yani süreksizlik noktalarını işaretleyelim. Şu başka hocam. Ee, başka buralarda yok. Şurada var. Arkadaşlar süreksiz. Ya üç ya eksi üç ya da beş cevap. Zaten şıklara eksi üçü de koymamışız. Demek ki cevap beş. Peki nereden geliyor? Şuradan. Soruda süreksiz olduğu halde limiti vardır diye soruyor. Arkadaşlar beşte limit var mıdır diye sordum, sorsam hocam sağdan soldan yaklaşım aynı noktaya götürüyor beni. Sıkıntı yok ama yani beşteki görüntüsü farklı bir noktada, yani şu içi açık olduğundan dolayı nedir? Süreksizdir diyoruz bu noktada. Limitli ama süreksiz. Her gerçel sayısı için sürekli olduğuna göre demek ki paydayı tanımsız yapan hiçbir şey yok. Hiç kök yok. Hiç kök yok ne demek? Deltası küçük sıfır demektir. Bu da b kare dört eksi dört a bir c n değil mi? E, bu da küçüktür ne diyeceğiz arkadaşlar? sıfır diyeceğiz. dört küçüktür dört n. dörde böl bir küçüktür n. Yani birden büyük olacak arkadaşlar. O da bir ile sonsuz arası diyeceğiz. Geldim sürekli olduğu en geniş küme hangisidir demiş. Sürekli olduğu en geniş. Ne yapacağız arkadaşlar? Paydayı sıfır yapan değerleri bulacağız. Bir de bunlarda sakın sadeleştirme yapmayın. Sadeleştirme yaparsan aşağıda paydayı tanımsız yapanı yok etmiş olursun. O zaman da yanlış cevap bulabilirsin. Yukarı ile ilgilenme kısacası. Arkadaşlar x çarpı x eksi bir sıfır, x buradan sıfır, x buradan bir. Dolayısıyla hangisidir diye sormuş. sıfır ve bir benim süreksizlik noktalarım. O zaman tamamından sıfır ve biri çıkartacağım arkadaşlar. Cevabım da Diyarbakır seçeneği. Hangisi yanlıştır diye sormuş. X eksi üçe sağdan, bak sağdan sağdan geliyorlar. üçtür demeli demiş. Ay doğru. Doğru geç. Eksi üçe soldan, bak soldan soldan geliyorlar bir. bire normal şeyini sormuş. birde limit var mı diye. Bakıyorum soldan sağdan aynı noktada kesişmiş. Sıkıntı yok. Süreklidir birde demiş. Sürekli değildir. Arkadaşlar niye değildir? Çünkü tamam eyvallah limit var ama e, bir de ne olacaktı? O noktada eşit olmalıydı görüntüsü. Yani şunun içi dolu olmalıydı. Olmadığından dolayı cevap D seçeneği yanlış. Süreksizdir diyeceğiz. Geldik on beş.
Evet, bileşke fonksiyon vermiş. Şimdi nedir? Limit x üçe soldan f f üçe soldan mı diyeceğiz arkadaşlar? Peki üçe soldan yaklaştığında şöyle geldim. Beni nereye götürüyor? üçe götürüyor. Şimdi üçe götürüyor ama şimdi dikkat et. üçten daha büyük bir değere mi ulaşıyorsun? Evet hocam, biraz üstünde kalıyor. O zaman burası üçe sağdan. Şimdi neye dönüştü? F üçe sağdana dönüştü. F üçe sağdana, yani şöyle oldu. O da F üçe sağdan oldu. Şimdi üçe sağdan geldiğimde ise, sağdan sağdan geldiğimde ise beni nereye götürüyor? Sağdan sağdan geldim. Beni dörde götürüyor. Cevabım dört. Dortmund. Geldim. onuncu soruya arkadaşlar hangileri doğrudur demiş. Şimdi iki diyor. ikiyi koydum. bir ama sağdan mı soldan mı? Hocam ikiden daha büyük bir değer koydum. O zaman sonuçta birden daha büyük. Yani F bire sağdan olacak. Şimdi bir burası sağdan gelmek, böyle gelmek. Tabi grafikte gelmek bu. Ve bakıyoruz sonucumuz üç. Doğru. Şimdi sıfıra soldan sıfırı koyduğumda eksi bir. Peki eksi bire soldan mı sağ, sağdan mı? Arkadaşlar so, sıfır da soldan olduğundan sonuç da soldan. Niye? Çünkü eksi birden daha küçük bir değer çıkar. Eksi bir virgül bir gibi düşün. Evet. Tamam. Peki f eksi bire soldan arıyorum. O ne la? F eksi bire soldan. Eksi biri buldum. X'te. Ee, soldan dedi şu aşağıdan geldim arkadaşlar. Götürdüm. Eksi biri buldum. bire soldan. Şimdi bir bu. Evet. Soldan bu taraftan geliyorum. Yalnız grafikte geliyorum. Hop altıya götürüyor beni. bir, iki ve üç hepsi de doğru arkadaşlar dedik ve Ç Ç B testine gelmiş bulunuyoruz. Bu konuyu da böylelikle bitirdik. Artık Ç Ç B testi çözüp tam anlamıyla bitirmiş olacağız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutma. Sakın unutma beni. Unutma, unutma Oktay Hocanı. Kendine iyi bak, limiti de unutma. Sürekli de unutma.